Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bayraktar Akıncı TİHA, ASELFLIR 500 kullandığı ilk atış testinde, denizde ilerleyen hareketli bir hedefi başarıyla imha etti. Savunma sanayi alanında atılan adımlar Türkiye'nin göğsünü kabartmaya devam ediyor. Kaan'dan sonra bir başarılı uçuşta Bayraktar Akıncı TİHA'dan geldi. Türkiye'nin savunma teknolojisi alanında kaydettiği ilerlemeler arasında, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı önemli bir test uçuşu gerçekleştirdi. Testte, Baykar tarafından üretilen Akıncı TİHA, Aselsan'ın geliştirdiği yerli ASELFLIR 500 elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi ile donatılarak denizde ilerleyen bir hedefi başarı ile vurdu. Bu entegrasyon ve test atışı, Bayraktar Akıncı'nın muharebe alanındaki yeteneklerini bir kez daha kanıtladı.